Hepinize kocaman selamlar dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir oyunla karşınızdayım. Eğleneceğiz. Kahkahalarla işini kılacağız. Happy Wheels oynayacağız bugün. İsterseniz oyunumuza başlayalım. Evet. Bundan sonra benim sesim değil, oyuncunun sesini duyacaksınız. O zaman başlayalım. Ha?
Oğlum devam et lan. Yürü bas gaza bak. Araba düştü bak dur. Araba düştü. Bekle. Hayırdır sen? Hı? Sen hayırdır? Orada kal. Tamam mı? Sakın. Sakın bir daha olmasın. Gidiyorum ben. Bir şey olacak burada. Burada kesin bir şey olacak. Ben dedim. Ben dedim kesin bir şey olacak diye. Bekle, şunu hesabını soracağım, bekle. Birader sen hayırdır? Hı? Sen hayırdır birader? Hı? Sen hayırdır? Bak. Daha temin de kafama düşecekti araba. Tamam mı? Ayağınızı denk alın. Tamam mı? Bir daha yapmayın öyle şeyler. Tamam mı? Hadi bakayım. Dur bakayım. Bak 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 bak. Bu ne? Ne olacak? Bekle dur. Zıplayacağız şimdi bak. Bak 1, 2, 3. Bence bir şey olacak ama. Neyse bakalım ilerleyelim. Bekle bekle yavaş yavaş. Bak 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 bak. Bak bak bak. Mayın. Birader sen kimsin? Hı? Bak ben gidiyorum ha. Sen beni patlatamam. Hı? Bekle. Şakaydı. Şakaydı. Sadece umut verdim. Umutsuz bırakmak için. Ne oluyor lan? Arabalar kafama düşüyor. Bacağım. Bacağımı kırdım. Ah. Hayır, devam etmeliyim. Devam etmeliyim çocuklarım için. Bacağım. Bekle, düşmeyeceğim oraya. Düşmeyeceğim oraya. Hayır. Yürü. 1, 3. Evet. Yuppi, kazandım. Aa, devam et, devam et. Evet. Dur. Beni almadın. Beni almadın salak. Beni alma. Görüşürüz küçük balık. Kendine iyi bak. Burada bir şey olacak mı? Ya olamaz zaten. Bana kimse bir şey yapamaz. Bekle. Hayır, burada kesin bir şey olacak. Bak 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 bak. Köpek balığı ne haber? Ha, sen beni kim yemek? Bekle.
Kafamı sıkıştırmaya çalıştı. Bacağımızı kırmayalım tekrar. Zıpla. Zıpla bir daha. Ah, ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Evet, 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 evet. Çok güzel. Çok, bir dakika, bir dakika. Ben geldiğim yerden geri gitmek istiyorum. Bu ne? Evet. Hayır, oraya gitmeyin. Bom kafam. Aa! Öldüm. Zıplatma yeter. Hala canlıyım ama farkınızda değilsiniz. Yine geldim. Ne haber balık? Yine ben. Evet, yürü. Bak burada bir şey olmuyor, evet. Ben oraya oturmaya çalışıyorum aslında. Ama kimse beni oturtturmadı. Bekle, kafamız kırılacak şimdi. Buradan süper bir şekilde geçmemiz lazım. Evet, hadi. Hadi ucun, evet ucundaydı. Geçtik. Güzel, bekle, bekle. Tamam. Aa, kafam. Kafam. Kahretsin, böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Merhaba, yine ben. Ne haber? Tamam, bu sefer kazanacağım senin için küçük balık. Vay, oturacaktım ben oraya. Bekle. Bekle. Bekle, kazanacağım, kazanacağım. Evet, hadi. Hadi ucunda. Evet, kazandım. Buradan hızlı geçmeliyim. Evet, evet, evet. Şimdi aşağıda beni ne karşılıyor bilmiyorum. Bu ne? Niye? <coughs> Ben belki böyle gitmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Hepsi bir oyun. Bana pusu kuruyorsunuz biliyorum ama kazanamayacaksınız. Küçük balığın yanına ulaşacağım. Hadi bakalım. Merhaba balık, ben geldim. Sana kazanacağımı söylemiştim.
Metaverse partileri gerçek.
Evet, yine ben geldim. Ve burası zor bir şeye benziyor. Aman tanrım, ben neyin içindeyim böyle? Çok korkuyorum. Bunlar beni zıplatmaz değil mi bunlar? Ha? Hayır hayır, öyle bir şey olmayacak. Aa, kafam. Kafam. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum böyle bir şey olacağını, bekle. Aa, kafam. Biliyordum böyle bir şey olacağını ama. Şimdi eğilmem lazım benim. Eğilme tuşu yok ki. Bak. Bak şimdi. Hızlı bir şekilde geçelim, tamam mı? Ne oldu? Ha, ne oldu? Geçtim. Ne oldu? Ne oldu? Tamam.
Arabaletçi var orada. Hızlı bir şekilde geçmemiz lazım beyler. Hadi. A kafam. A. Hayır. Vın vınım gitti. Tamam, bir daha bir daha olacak olacak, bu sefer olacak. İnanıyorum. İnanıyorum, bu sefer olacak. Bak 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 bak, şimdi ne yapacağım? Evet. Şimdi o arbaletten kaçmamız lazım. Hop. Aa bacağım, dur dur bekle. Bekle bekle. Şimdi buradan nasıl geçebiliriz? Bekle, kafa kafa kafa, tamam şş, tamam, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Yürü yürü, devam et. Aynı bu şekilde, aynı bu şekilde, konuştuğumuz gibi. Nereye gidiyoruz buradan? Ben yavaş gitmek istiyorum. Evet, bir de ilkten aşağı düştük. Evet, çok güzel. Ben buradan geçebiliyorum. Aa evet, gidebiliyormuşum. Hadi oğlum. Evet. Ama fazla hız. Bekle. Kazanacağız mı? Kazan. Evet. Biliyordum. Düğme var orada. Düğmeyi aç. Bekle, açacağım. Götümle açtım ha. Bir de açacağım. Bir de açacağım. Bir daha, bir daha. Tamam, yeter bu kadar. Teşekkür ederim pervane. Ne diyor? Bilmiyorum bilmiyorum. Düğmeye bas diyor bana. Evet. Bir. Bas. Onu da bastık. Çok güzel. Yavaş. Tamam, bombalardan kaçmamız lazım. Bekle. Soldan gitsem ne olur? Ben soldan gideceğim. Aa, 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 hissedebiliyorum. Kazanacağım. İstediğim gibi olmadı. Merhaba, yine ben geldim. Popomla açıyorum. Bak, bak, bak. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi yaptığım bir daha yapmayalım o hatayı. Tamam mı? Bak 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 bak. Tamam, kazan. Şu an iyi. Bekle. Ne yapmıyorduk? Yukarıda soldan gitmiyoruz. Ben biliyordum aslında. Götüm öyle şeyler hep giriyor zaten benim. Neyse. Al sana beni. Bak. Hop. Bir dakika, siz niye yavaşladınız öyle? Hadi. Tamam. O düğmeye basamazsam, orada kalamazsam ne olur?
Yapacağız. <coughs> O bir düğme değilmiş. Bekle. Zıplayabilirim. Buradan da zıplayacağız. Dur dur, yavaş yavaş. Buradan nereye gideceğiz? Kazandım. Evet. Soldan gidemiyoruz. Aşağı düşersem ne olur? Bir dakika şimdi. Gülücük diyor, ölüm tehlikesi. Ben de tamam. Ama hep böyle şeyler oluyor. Hep bana giriyor. Yeter. Tamam. Oraya gideceğim ama bak kandırıyorlar, ben biliyorum. Nereye gidiyorum ben? Şşt, çok uçtu, çok uçtu. Aa! Ne oldu? Ne oldu? Patlatamadın, ne oldu? İçinde kalsın. İçinde kalsın. Evet, evet. Kafamla açtım. Benim kafam kocaman. Aa! Ben oradan yaşıyorum. Yaşıyorum. Kendimi çekmem lazım. Bir dakika. Sıçma pozisyonunda bekleyelim. Belki bir umut. Evet. Çek. Tamam. En başta. Bak şimdi. Ne oluyordu burada? Böyle atıyordu, böyle yapıyordu. Şurada mayın vardı. Mayın. Mayın ne haber? Aa, umut verdim sadece. Şimdi buradan nasıl geçebilirim? Aynı hatayı yapmamam lazım. Şu küçül. Yavaş yavaş. Çok güzel. Bekle. Ya mayın varsa? Ben biliyordum. Bekle. Hazır olduğum zaman. <coughs> Şimdi. Aa. Dur, bunlar daha hızlı. Ama ben sizden daha hızlıyım. Hadi. Kalk. Hadi sen de kalk. Biliyorum ben, bir şey olacak. Bir şey olacak. Bir şey olacak, kötü mü? Tamam. Ben oradan nasıl geçeceğim? Ben oradan nasıl geçeceğim?
Siz benim kafama sokmak istiyorsunuz, ben anladım. Buradan gidersem ölür müyüm peki? Bacağım kırıldı ama kazandım. Evet. İnşaata geldik. En sevdiğim. Bu ne? Patlasın hadi. He? Hadi buradayım. Beni öldüremezsin. Beni kimse öldüremez. Gidelim hadi. Bu ne? Görmem lazım onu. Bak. Bak hiçbir şey yok. Soldan git diyor, soldan. Dinleyelim. Yine mi gideceğiz? Peki burada ne? Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bekle. Götür beni. Hadi gidelim. Seni pislik. Beni sen de öldürmek istiyordun demek ki ha? Peki sen? Kaçırmamam lazım bunu. Kaçırmamam lazım. Ah! Evet, yeni götüme girdi. Uçsuz bucaksız havalarda uçuyorum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. <coughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım ha? Sen bilir misin onu? Ne yapıyorduk? Şurada gülle var. Bekle. Bu benim kafaya gelecek bir gün. Bak bak. Patlat. Evet, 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 evet. <coughs> Size demiştim. Ben hazır olmadığım sürece asla ölmem. Şimdi o geçemediğimiz... Hayır, hayır. Sakin. Şş, sakin. Oğlum ben böyle bunu nasıl kullanacağım? <coughs> Bekle, bekle. Şş. Evet, evet. Hepsi çocuklarım için. Çocuklarım için. Çocuklarım için. Bir dakika. Aa, arbalet varmış. Ölürmüş. O yüzden böyle yapmışlar. Ne yapıyor? Lan şş. Bekle bacağa bak, bak, bak. Ayağa bak. Ne oldu ona? Aa, kahretsin. Yine uçuyorum gök. Neyse.